Nallıhan nerededir?
İlla ki buralardadır.
Türkiye'de.
Çarşının içindedir. Mısır çarşısı.
Yok abla, bu bir ilçe.
Ya Mardin ya Hatay.
Mardin mi Hatay mı?
Mardin.
Siz neresiniz?
Erzurum.
Orada olamaz mı?
Olabilir.
Ha, Mardin'de.
Ama şimdi sanki o tarafta daha böyle.
Erzurum'da Nallıhan ilçesi duyduk mu abla?
Hayır.
O zaman yok.
Duymadım.
Nallıhan nerededir?
İstanbul'da mı?
Duyduk mu Nallıhan ilçesini?
Yok, ben duymadım hiç.
O zaman İstanbul'da değil.
<laughs> İşte tahminen.
Nallıhan nerededir?
Nallıhan nerededir? İstanbul'dadır.
Hangi ilçesinde? 39 ilçeden Eminönü Fatih'e bağlı abi.
Eminönü'nde.
Nallıhan'a bağlı değil.
Aa, ben Nallıhan. Ankara'daymış.
<laughs> Emin misin abi?
Bilmiyorum, özür dilerim. Bilmiyorum.
Tapduk Emre var abi. Onun türbesi de orada.
Aa, Tapduk Emre. Kütahya tarafında, Kütahya. Dur, oraya gittim ben. Tapduk Emre'nin diyarına, hatta Yunus Emre de var onun yanında.